Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz.
Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün ne yapacağız diye sorarsanız, bugün elimizde olanları en iyi şekilde değerlendirmeye çalışacağız. Bugün biraz videosuz kaldınız. Sen söyle.
Yani kısaca bir şeyleri geri dönüştüreceğiz.
Aynen arkadaşlar. Ne yapacağız diye sorarsanız da şurada bizim şöyle bir tane kutumuz var. Biz bunun altına, bizim bunun yani bunun arkasında bir tane böyle tekerlek vardı arkadaşlar. Biz bunu buraya takacağız. Sonra e, kendimiz kartondan tekerlek yapacağız ve yani yürüyen araba olacak aslında. Sonra da üstüne bunu yapıp hayvanlara su veren. Sonra da altına teknoloji ekleyeceğiz ve e, güzel bir araba olmuş olacak.
Aynen.
Yani bu süreci sizlerle de paylaşacağız. Umarım güzel bir şey çıkar ortaya.
Bu part beşe falan kadar gider çünkü bayağı zor olacak.
Gider arkadaşlar bugün.
Part on gelebilir.
Gelebilir. O zaman biz şimdi başlıyoruz. Asya bugün yine kumandalı araba alabilirmiş. Eğer varsa.
Eğer bulabilirsem alacağım.
Ee, evet arkadaşlar, o zaman biz şimdi başlayalım. Umarım güzel bir şey çıkar ortaya. Şimdi ben videoyu durdurup şuraları bir toplayalım ve videoya başlayalım.
Aynen. Ortalık çünkü dağınık değil de eş, kullanabileceğimiz eşyalar yanımızda değil.
Evet. Yani bir hazırlayalım. Hazırlayalım bir eşyaları.
Şunu bir kenara koyalım. Sen bunu kıracaksın biraz sonra.
Sonra da e, videomuza başlayalım.
Başlayalım.
O zaman iki dakikaya geliyoruz. Bay bay.
Evet arkadaşlar, biz ortalığı topladık ve kullanacağımız malzemeleri ayarladık.
Arkadaşlar şimdi devam edeceğiz. Ak- aklımıza sonradan çok iyi bir fikir geldi arkadaşlar.
Ben anlatabilir miyim?
Anlat.
Fikir sahibi olun. Arkadaşlar ben benim aklıma şu geldi. Tam ben malzeme almaya gidiyordum. Sonra aklıma şu geldi. İlk dedim ki bunun içini kartonla doldurup elimizde Hot Wheels var bir tane, yani araba var. Ee, bunu yapıştırıp, yani kartonu biraz yüksek tutarak şuralara gelmeyecek şekilde tam ortasına yapıştırıp e, süre, sürebiliriz. Bir de ben yarın da Hot Wheels getir, yarın Hot Wheels getireceğim.
Evet, bayağı getiriyor.
Yani on tane falan getiririm. Onları da kullanırız. Bu sefer daha da bunun yanına da ekleyeceğiz o zaman. Ee, şu anlık böyle elimizde bir tane Hot Wheels olduğu için şimdilik böyle.
Ve ve arkadaşlar şöyle bir iyi yanı da var bu Hot Wheels'ların. O da şu arkadaşlar, çok hızlı gidiyorlar ve uzağa gidiyorlar.
Evet.
Mesela şöyle attığımda çok uzağa gidiyorlar.
Benim arabam olmasaydı yere düşüyor.
Yani bayağı uzağa gittikleri için de arabamız bayağı güzel olacak. Hem buna sonradan teknoloji de ekleyerek daha güzel şeyler yapacağız.
Ben şunun içindeki silikonları temizleyeceğim.
Bakalım nasıl olacak. Şimdi başlayacağız. İlk önce altına bir ölçüsünü alalım.
İlk başta arabamızı boyutlarına göre e, karton keselim.
Bir dakika, şimdi şuraya koyacağız.
Bekle ben çizeceğim.
Dur, bunu da çiz. Bunu da çiz.
Elimde kalem var.
Şunu çiz. Şurası bende.
Olmayan yerlerde düz çizgi yap. Hani tekerlek yerleri var ya, oraya düz çizgi yap.
Şuralarda. Şurada.
Bir dakika ya, bu çok küçük. Ölçü alıyoruz arkadaşlar şimdi.
Kaldırıyorum.
Bir dakika şurası.
Şöyle. Çok zor.
Tamam.
üç, iki, bir. Tamam, ben şu çizgilerin bir üstünden geçiyorum. Şu çizgileri iyice yapıyoruz ki boyut. En alt boyutu bu oluyor.
Evet. Kesiyorum.
Kes. Ben de diğer parçaları ayarlayacağım. Diğer parçaları yuvarlak yuvarlak yaparak koydum. Çünkü buralar eşit değil ya. Şimdi benim şurada vardı kartonlarım.
Tamamdır.
Önceki projelerden kalma. Şöyle bir parça aldım. Şunu doluyoruz. Bant nerede bant?
Bant.
Bant verebilir misin?
Bir tarafını kestim. Bir dakika. Tam olsun diye. Ha, tamam tamam.
Biraz bakalım. Oy Ege.
Hı.
Bir bak.
Güzel. O ne için?
İyi değil mi? Şey, buraları doldurmak için.
Tamam. E bunu da yapmayacağız mı?
O en üstte olacak ya.
Ha tamam tamam. E, ama ama şey e, teknoloji eklediğimizde nasıl olacak?
Onun tam boyutunu aldık ya.
Ya da
Çıkaracağız. Bunları şey, şimdi ilk önce bantlayacağız.
tamam.
Teknoloji eklemeyelim. Bu seferki teknoloji siz olsun.
Bence teknoloji de ekleyelim.
Tamam. En sonuna ekleyelim. En son değil, elimize malzeme olduğunu.
Bir kenarda tutarız. Sonra en son.
Bu parça sana lazım değildi değil mi? Korktum. O niye öyle yapıyor? Ha, o direkt arabanın boyutu değil mi?
Şimdi arkadaşlar şöyle kestik.
İyice sıkıştırıyorum ki iyice olsunlar.
Şöyle arabanın asıl boyutu da şöyle olacak. Bu yani.
Ege sen de onları dola şöyle ben. Ama küçük olacak. Dur sen, sen dolama.
Hangisi? Bunları mı?
Ben hallederim o kısmı.
Küçük olacak. Tamam, doluyorum abi.
Yo, onun da daha küçüğü oldu. Boyut olarak şey bantlamadık ki biz. Bantlamayı unuttuk. Şimdi tamam oldu. Bantlayacağız.
Sen farklı bir şey yap bence.
Al sen şunu. Çöp kovasını buraya getirsene. Arkadaşlar siz de bir şeyler, farklı şeyler de yapmamızı istiyorsanız yazın. Yani biz burada aslında oyun oynamıyoruz. Biz burada hayvanların geleceği için çalışıyoruz. Ve böyle bir şey yapmayı planlıyoruz. Yani aklımıza ilk geliyor. Gerçekten biz bunları düşünürken yani ne, ne kadar düşündük anlatamayız yani.
Sinir oluyoruz bazı şeylere.
O yüzden yani düşünüyoruz, bir size videosu da bırakmak istiyoruz.
Planlamaya çalışıyoruz. Videoda olur mu diye bir tane arkadaşımız var, ona soruyoruz.
Aynen arkadaşlar.
Ve arkadaşımız birazcık boş lak yapıyor da. Olsun. İyice bantlamam lazım. Bu her yeri çıkabilir.
Şimdi ben ne yaptım? Bu arabanın zaten şeyi. Sen şuraya.
Ne?
Şuraya bir koysana.
Allah.
Olacak mı bir yandan bakalım mı?
Oldu.
Şuradan bak. Şuradan delikler açalım.
Ama sen tek şu iki yerden dur.
Daha mantıklı olur. Açayım mı?
Ver biraz. Ön tarafı bu tarafıydı değil mi?
Hı hı. Açılmaz o sırada.
Hayır, birazcık açılsa tam boyutunu anlarız diye.
Sen ilk şunları içine doldur, onu en son yaparız. Bunu da kullanırız bu arada.
Hı hı.
Ön, öndeydi zaten değil mi? Yani evde oynamadığımız için biz bunları getir, getiriyoruz.
Benim odamda boş boş duruyor. Bir aralar koleksiyon yapıyordu. O da on taneydi. Ya ben diğer şu meyve bıçağını almadım ya.
Yani bir... Tamam, ben şey yapıyorum. O sıra delikleri açıyorum. Arkadaşlar yani biz e, nasıl diyeyim size? Burada hayvanlara elimizden geldiğince yardım etmeye çalışıyoruz ve bu projede de yani hayvanları yiyebileceği, yani yemek yemesi için bir kap gibi tarzı şeyler. Bunun içine şimdi teknoloji de eklendi. Yani teknoloji eklendiğinde de daha güzel şeyler yapmaya başladık. Ve bu sayede de yani gördüğünüz gibi neler yapıyoruz.
Siz bize destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz arkadaşlar, destek vermek için. Gerçekten yani e, siz de yapın e, bizden gördüğünüzü. Aynı bizi izleyerek nasıl yapıldığını da bakın. Ve bu sayede yapıyoruz.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ege, bir iki dakika sonra part ikiye geçelim.
Hı. Bu video bayağı partları uzar büyük ihtimal arkadaşlar. Çünkü çok zor bir şey. Onlar ne zaman biter?
Ne?
Onlar ne zaman biter?
Biter bir beş on dakika.
Aslında aklımda başka bir şey daha var mı?
Ne?
Bak şunun gibi böyle rulo yapacağız, tamam mı aslında?
Hı hı.
Boru gibi böyle küçük bir şey.
Hı.
Oradan suyu geçireceğiz diyeceğim ama.
De karton erir.
Karton. Ya karton gibi değil de yani şey gibi.
Anladım ben ne demek istedim. Boru gibi bir şey bulacağız ve yapacağız. Eh, elma kesiyorum sanki. Karpuz kesiyorum, yemin ediyorum karpuz keserken bu kadar zorlanmamıştım ben. Oh. Şu an tekrardan bir bant geçeceğim.
Çok bantlama ya.
Şuraya bak, şöyle çıkıyor.
Diğerlerini ver de ben koyayım. Bir, bir tane daha vardı ya bunda.
Neyi?
Nerede o?
Dur yap. İşte bu.
Bir de sadece şuraya mı koyacağız onu? Sonra bitecek mi?
Ben halledeceğim.
Hızlıca yapalım.
Ege part ikiye mi geçsek?
Geçelim.
Arkadaşlar part ikide görüşmek üzere.
Şu anlık içini dolduruyoruz ve sonra üstünü kapatacağız. Sonra da çok işimiz var daha.
Aynen.
Şimdi spoiler vermeyeyim. O zaman biz part ikide görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.